Çırpındı yüreğimde, uçtu göklere bugün. Beyaz kelebekler döküldü yollara, çocuklar gülü. Usul yağar dökülür dilimin ucuna kar. Bir bak dışarıda kaç çocuk ağlar. Üşümüştür elleri bu zavallının. Yanına gidip tutayım ellerinden. Sarayım seni pamuklara, üşüme sakın çocuk, sarıl bana. Ne kin olsun kalbinde, ne nefret, ne de düğüm. Hadi çocuklar Balıkesir'in yollarına dökülün. Kalbimizde sevgi olsun, muhabbet olsun. Bu kış üşümesin minik çocuklar, ayazda kalmasın minik avazlar. Buz tutmasın Balıkesir yolu, bir çay demleyelim de içelim. Sen tokken komşun aç uyumasın, çocuklar sokakta kalmasın. Onları evlerine götürün, üstlerini de örtün. Kötülük sakın bulaşmasın. Şair Gülcan Korkmaz. Şiir Çocuk Sevinci. Şiirle kalın, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları dilerim.